Aşklarım hepinize merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün Katil Kim serimizin son bölümündeyiz. Daha doğrusu son oynadığımız işte oyunun katilin kim olduğunu öğreneceğimiz bölümdeyiz. Zaten artık her şeyi biliyorsunuz. Şimdi bulmacalar falan çözmeye çalışıyorduk. Sizden bayağı bir yardım almıştım. Ondan önce neler olduğunu bir tekrar hep beraber hatırlayalım isterseniz. İstanbul'un Beykoz ilçesinde bir otelde bir olay yaşanmıştı. Olay sırasında Yılmaz Eylem adlı bir şahıs vardı ve birkaç arkadaşla beraber otele gitmişlerdi. Ayla ve Zeynep sekizinci katta sekiz yüz on dört numaralı odada kalıyordu. Gökhan ve Şimal, bunlar evli bir çift, yine sekizinci katta sekiz yüz on yedide kalıyordu. Onun dışında Yılmaz ana karakterimiz, yani ölen kişi, Ferdi, Ozan ve Burak adlı arkadaşlarıyla beraber yedinci katta yedi yüz on beş numaralı odada kalıyordu. Şöyle olmuştu. Tatilin ilk günü birazcık şeyin morali bozuk. Yılmaz'ın morali bozuk. Havuza falan arkadaşlarıyla girmiyor. O tarz şeyleri vardı. Daha sonra ikinci gün oluyor. İkinci günün akşamı saat dokuza kadar dışarıda hep beraber geziyorlar. dokuzda otele geliyorlar. Daha sonra Yılmaz, Şimal ve Gökhan'ın odasına gidiyor sekizinci kata ve orada birazcık vakit geçiriyor. Daha sonra gece e, geç bir saatte çıkıyor e, ve o sırada kızlarla karşılaşıyor. Otel lobisinde diyeyim. Kızlar da kahve içmeye gideceklerini söylüyorlar. Kızları diyor ki ben sizi bırakayım. Bu sırada Yılmaz alkollü çünkü Gökhan ve Şimal'in odasında alkol almış. Kızları e, arabayla şeye bırakıyor gidecekleri yere. Daha sonra dönüyor ve daha sonra haber alınamadığını söylüyor. Daha önce, daha sonra kimse görmediğini söylüyor odada. Yani odaya gelmedi diye söylüyorlar erkek arkadaşları. Ama daha sonra kamera görüntülerinden bakılıyor ki saat iki gibi Yılmaz aslında otele giriş yapmış. Yani otel odasına giriş yapmış. Şurada da göründüğü üzere. E, ve o otel odasından bir daha hiçbir şekilde çıkmıyor. Otel odasının camında kırıklar, çıkıklar e, var. Zaten kızlar da kendi otel odalarında gece böyle bir çıtırtı, tıkırtı, kırılma sesi falan duyduklarını söylemişlerdi. Daha sonra Yılmaz'ın vücudu bilmem ne çöplüğünde bulunuyor. Yani çöpe atılmış poşetle. Bu sırada arkadaşlarından sanırım ki Burak'tı ya da Ozan. Şimdi bakarken tekrar hatırlayacağım. Gecenin bir vakti şeyden, temizlikçiden çöp poşeti istediği ortaya çıkıyor. Daha sonra çöp poşetini büyük ihtimal ki çöpe atıyor. Çünkü çöpün üstünde de kan lekeleri falan var. Daha sonra zaten İstanbul bilmem ne çöplüğünden çıkıyor cesedi. Önce yaşıyor ama sonradan ölüyor. Tabii herkes gözaltında. Bu sırada Gökhan ve Şimal'in odasından kanlı bir bıçak çıkıyor ve bıçağın üzerinde Gökhan'ın parmak izi var. Bu sırada ben şey dikkatimi çekti. Bu kanın kime ait olduğu D N A'da çıkmadı mı? Ya bu kan kime ait? O, o yazmıyor mesela. Onun yazmaması biraz benim canımı sıktı. E, bence önemli bir detaydı ama niye yazmadılar bilmiyorum. Şimdi burada asıl önemli olan bir konu vardı. Çünkü gece kendisi otele döndüğünde Yılmaz Gökhan'a bir mesaj atıyor. Şifreli bir mesaj. Şifresinin ne olduğunu sizle beraber çözmeye çalıştık. Hatırlarsanız mesaj N artı O yedi yüz kırk dokuz eksi İstanbul O N B idi. Şu aşağıya yazıyorum. Şeyi çözmüştük. İstanbul otuz dört plakadan yola çıkmıştık. yedi yüz kırk dokuz artı otuz dörtten on beş numaralı odadan bahsettiğini anladık. O N B'de büyük mü Ozan ve Burak. N artı O'nun ne olduğunu çözememiştim. Sizin birkaç yorumunuz var. Onları zaten okuyacağım. Şimdilik sanırım bu kadar. Daha atladığım detaylar vardır mutlaka. Onlara şimdi geleceğim.
Şimdi ondan önce başlamadan önce sizin e, sizlerden gelen birkaç böyle yorumu her zamanki gibi okumak istiyorum. Hani sizler ne düşünüyorsunuz, sizin şeyleriniz nelerdir? Biraz bakalım. Yılmaz'ın vücudundaki kırıkların nedeni yedinci kattan aşağı düşmesi. Bunu şunlardan anlayabiliriz. Kamera kayıtlarında Yılmaz'ın otele girdiği fakat çıkmadığı görünüyor. Ayla ve Zeynep gece çarpma gibi bir ses duyduklarından bahsediyorlar. Yılmaz'ın kıyafetlerinden Burak'ın parmak izi çıkıyor. Aşağıya o atmış belli ki. Ozan çöp torbasını aşağıya düşmüş Yılmaz için aldı. Ha, Ozan da çöp torbası isteyip dışarı çıkaran bu arada. Ama Yılmaz'ın kıyafetlerinden Burak'ın parmak izleri çıkmıştı. Yılmaz'ın otelden çıkmaması fakat Ferdi'nin bir daha Yılmaz'ı görmemesinin nedeni de bu. Ha, Ferdi, Ferdi çünkü kendi ifadesinde ben duştaydım. Duştan çıktığımda da kimse yoktu. Yani sadece Ozan'la Burak vardı. Yılmaz'ı ben hiç görmedim demişti. Büyük ihtimalle şey söylüyorlar. O sırada olan oldu gibi düşünüyorlar. Odadaki boğuşma sırasında Yılmaz kafasını cama vurdu ve büyük ihtimal cam böyle çatladı. Titiz olan Burak da yanına getirdiği temizleyicilerle kanı sildi. Ozan ifadesine Yılmaz ile Burak'ın arasında sorun var demesinin nedeni senin de dediğin gibi suçu Burak'a atmak olabilir. Ee, aynen öyle demişti Ozan ifadesini hatırlarsınız. Burak ifadesinde de Gökhanlara gittikten sonra bir daha Yılmaz'ı görmedim diyor. Burak diyor ki Gökhanlara gitti bir daha odaya gelmedi. Eğer gördüğünü söyleseydi o odada bir şeyler olduğu anlaşılırdı. İki. Bıçakta Gökhan'ın parmak izinin çıkması çok normal değil mi? Olay onların otel odasında evinde gerçekleştiği için, bu arada otel olay onların odasında gerçekleşmiyor. yedi yüz on beşte gerçekleşiyor da. E, Burak, Ozan, Yılmaz ve Ferdi'nin odası. Olay onların otel odasında gerçekleştiği için önceden o bıçağı kullanmıştır. Yılmaz o evden sağ salim çıktığına göre de Gökhan'ın ona zarar vermiş olmasının imkanı yok. Sanki biri bıçağı Gökhanlardan çalıp Yılmaz'ın kanını sürmüş ve sonrasında polisler bulsun diye de ort- oraya ortaya koymuş. Yılmaz'ın cebinde bulunan notu, ha bu arada Yılmaz'ın cebinden e, tehdit edildim mecbur kaldım gibi bir not çıkmıştı. Aynen, tehdit edildim mecbur kaldım notu çıkmıştı ölen kişinin cebinden. Ayrıca Yılmaz öldürülen kişi ve mesajı Gökhan'a atıyor. Bu da güvendiği kişinin o olduğunu gösteriyor. Gökhan kesinlikle suçsuz. Diğer yorumlarda arkadaşlarımın dediği gibi notta yazan ipucu da No yedi yüz on beş Ozan ve Burak. Şimdi öncelikle benim söylemek istediğim birkaç bir şey var. Çok fazla kişi Yılmaz'ın camdan düştüğünü ileri sürüyor. Şimdi kafasını ben cama çarptığında bence hemfikiriz. Çünkü şu çatlak E, mutlaka yani birinin çarpmasıyla oluşacak bir çatlak. Ona okeyiz ama aşağıdan düşmesi, yani biri mutlaka biri aşağı düşünce aşağıdaki katlardan biri görürdü diye düşünüyorum. Ya da kameralardan görülmedi mi? Birinin aşağı düştüğünü sokaktaki insanlar görmedi mi? Bence bu çok riskli. E, o yüzden ben açıkçası Yılmaz'ın camdan aşağı düştüğünü düşünmüyorum. Bence odada bir arbede yaşandı. Kafasını cama mama çarptı. Sonra ona bir şeyler yaptılar. O bıçakla artık onu kestiler mi? Ne yaptılar ben bilmiyorum. E, daha sonra çöp poşetine koyup götürdüklerini düşünüyorum. Ama öyle olursa da buradaki yüz milyon tane kırık çıkığı vücudundaki bunu açıklamıyor. Ya da dövüldüğü için mi bu kadar kırık çıkığı var bilmiyorum. Ama aşağı düşerse böyle şeyler olabilir. Evet. Ama aşağı düşerse kimsenin fark etmemesi falan mümkün değil. Bir adam aşağı atılıyor sonuçta. Yani nasıl kimse fark etmez? Bir de otel gibi bir yerde dışarıda güvenlik vardır, bir şey vardır. Yani bence çok zor bir ihtimal. Onu geçiyorum. Gökhan e, şimdi olay Ozan'la Burak'la beraber olduğu konusunda bence hemfikiriz. Çünkü Ferdi o sırada duşta olduğu için duşta diyor ki içeriden sesler duydum, seslendim ama kimse beni dinlemedi. Ben çıktığımda herkes uyumuştu. Ben de bir daha mesela Yılmaz'ı görmedim diyor. Ferdi'nin bir suçu olduğunu ben düşünmüyorum ama belli de olmaz. Burak'la Ozan bir şey yaptı demek ki Güvenip de Yılmaz e, Gökhan'a mesaj atıyor. Bu arada mesaj atmasını niye acaba şifreli yazıyor? Hani ben e, kötü bir şeyler yaşanabilir haberin olsun falan diye mesaj atsana, niye şifreli yazıyorsun onu da anlamış değilim. Bu sırada mesajdaki N artı o'nun no anlamına, yani numara anlamına geldiğini söyleyen çok fazla kişi var. Ama ben niyeyse öyle düşünmüyorum. Çünkü N ile O arasında bir artı işareti var. Bence anlamsız. Çünkü mesela diğerinde mesela yedi yüz kırk dokuz eksi İstanbul diyordu burada ve çıkarma işlemi yapmıştık. Bence burada bir toplama işlemi yapmamız söyleniyor. Ben öyle e, düşünüyorum. Ama çok fazla no diyen kişi var. Belli de olmaz açıkçası. Bakacağız. Kimliği belirlenemeyen kişiler haricinde ön planda olan senaryo. Açıkça cinayet aleti gibi görünen kanlı bıçak eğer gerçekten Gökhan ve Şimal'e ait olsaydı bunu ortadan kaldırabilirlerdi. Çok doğru bu arada. Ama belli ki daha önce çiftin kullandığı ve parmak izlerinin olduğu bıçak suçun onların üzerine kalması için ölen kişi Yılmaz'ın kanıyla kirletildi. Bence bu aşırı mantıklı. Beni netle. Net miyim? Evet. Zaten çiftlerden Gökhan Yılmaz'ın mutfağa gittiğini söylüyor. Yani Yılmaz bıçağı kendi aldı ve kendiyle beraber üç arkadaşının kaldığı yedi yüz on beş nolu odaya götürdü. Arada kızlarla olan yer var, oraya anlam yükleyemedim. Ve bunu ondan Burak ve Ozan istemiş olmalı. Zaten cebinden çıkan tehdit edildim mecburdum yazısı bunu açıklıyor. Burak ve Ozan e, bıçağı almasını istediğini söylüyor. Tehdit edilme sebebini de o ama çocuklar böyle bir şey istesinler. Onu öldürmek için mi yani bilmiyorum. Daha sonra Burak ve Ozan Ferdi duştayken Yılmaz'a bir şeyler yapması için zorladı fakat anlaşmazlık çıktı. Zaten alkollü o ara kavga çıkmış olmalı. O ara pencerenin camı çatladı ve Yılmaz'ın kırıkları o sırada oluştu. Daha sonra kan lekesi bıçağa bulaştırıldı ve çiftin odasına bırakıldı. Şifre No yedi yüz on beş Ozan ve Burak. Başka bir şekilde aklıma aslında Yılmaz'ın Gökhan ve Şimal'leyken mutfağa gitmesinin sebebinin bıçağı alıp onları öldürmek oldu ve bunu yapamadığı için arkadaşlarıyla tartıştığı geldi. Bu çok daha mantıklı aslında. Yani mutfağa, çünkü Şimal'le Gökhan diyordu ki mutfağa gitti, biz beraberken ne yaptı bilmiyorum, ondan sonra evden çıktı diyor. Şimdi oradan bıçağı almış olması muhtemel. Ama kendi odalarında bıçak yok mu? O da ayrı. Yani niye onlardan alıyor bilmiyorum. Belki de gerçekten Ozan ve Burak onu bir konuda tehdit etti. Onu yapmak istemediği için de tartıştılar. O bıçağı o aslında onlara saplayacakken o bıçak döndü dolaştı. Onlara saplandı. Bıçağı da onlar gitti. Geri Gökhan odasına koydular belki. Çünkü kanlı bir şekilde Gökhan'la Şimal yapmışsa öyle bırakırlar mı? Mümkün değil. Bence de özellikle konmuş. Ben bu tatilin önceden planlanmış olduğunu düşünüyorum. Ozan ve Burak belirsiz bir nedenden ötürü Gökhan'a bir tuzak kurmak için bu tatili organize ettiler. Yani aslında asıl hedefin Gökhan olduğu söylüyor e, bu kişi. Yılmaz'ı da tehdit ettiler. Yılmaz bu nedenle birinci gün kendinde değildi, üzgündü. İkinci gün Şimal ve Gökhan odasına gidip onlarla takıldıktan sonra planlanan şekilde bıçağı yerleştirdi. Bıçakta Gökhan'ın parmak izi olduğu için mutfaktaki bıçağa kan bulamış olması daha olası ki bu kanlı eldiveni de açıklar. Ha, bu da aslında şeyin e, böyle yaptığını düşünüyor. O kanı kendileri yapmışlar bıçağı ve oraya yerleştirdi. Ama bence mümkün değil. Daha önceden bıçağı alması, kanı bulaştırıp bu son görüşmelerinde bıçağı oraya koymaları lazım. Ama birinci gün Gökhan Şimal odasına hiç gitmedi. O yüzden burada patlayabiliriz. Sonrasında kafa dağıtmak için dışarı çıktı. Bundan sonra otele Ozan ve Burak'tan hesap sormak için döndüğünü düşünüyorum. Olacakları az çok tahmin ettiği için de cebine o notu koydu. Gökhan'a da bir işaret bıraktı. Otele döndükten sonra kızlar geç saatte vurma çarpma benzeri bir ses duyduklarını söylemişti. Camdaki çatlak ve vücudundaki kırıkları da baz alırsak Yılmaz'ın çıkan tartışmanın ardından camdan aşağı atıldığını söyleyebiliriz. Böylece Ozan hizmetliden çöp poşeti istedi ve cesedi kameralara yakalanmadan çöpe attı. Yani kameralara yakalanmadan çöpe atması, o kocaman cesedi taşıması falan benim için mümkün değil. Bir de dediğim gibi bıçağın sonradan yerleştirilmiş olması, kanlı bıçağı Yılmaz'ın sonradan yerleştirmiş olması çok zor.
Çünkü o kanı ne ara kimden aldı, kimin kanı? Bir de önceden bıçağlanması için dediğim gibi daha önceden odalarına gidip o bıçağı alıp ikinci girişinde kanı yerleştirmesi lazım. O da çok zor ki gitmemiş zaten. Şu vakaya geçersek de tüm katil kim videolarını izlemiş ve yorumlamış biri olarak hiçbirinde bu kadar zorlanmadım. İpucu neredeyse hiç yok ve ifadelerde kısacık kısacık. Videoyu üç kere izleyip kendimce bir şema çıkardım. Hadi bakalım. Gerçekten bu arada çok zor çünkü adam akıllı dediğimiz gibi şey yok, ipucu yok. Şu ipucu bende şöyle: No yedi yüz on beş Ozan ve Burak. Yılmaz'ın otele saat iki gibi geldiğini söylemişler. Kamera kayıtlarında da belli zaten. Gökhan da Yılmaz'ın kendisine saat iki gibi mesaj attığını söylüyor. Bence Yılmaz'ın mesajı bariz bir ipucu. Odaya girdiği gibi mesaj attığını varsayıyorum. Bu mesaj sanki şey gibi yedi yüz on beş nolu odada Ozan ve Burak'layım, bana bir şey olursa bu odadakiler Ozan ve Burak'tır der gibi geldi bana. Bence Yılmaz odaya girince Ozan Yılmaz Burak üçlüsü kavga etmeye başladılar. Ne olduysa gece iki ve iki buçuk arasında olmuş. Çünkü Yılmaz iki gibi odaya giriyor, Ozan da iki buçuk gibi çöpe çıkıyor. E kavgada da Yılmaz zaten sarhoştu. Birbirlerine girdiler. E, Burak'la Ozan'ın Yılmaz'ı camdan aşağı attığını düşünüyorum. yedinci kattan düştüğünü göz önüne alırsak vücudundaki kırıkların sebebini de anlarız. Zaten bir sağlıkçı olarak söyleyebilirim ki kalçanın kırılması çok zordur. Yüksekten düşme veya araba kazasında yüksek oranı olur kalça kırılmasında. Basit bir dövüşmeyle öyle hemen kırılmaz yani. Bakın bu çok mantıklı işte. Benim dediğim burada aslında olmuyor. Zaten Ozan'ın bir çöp poşetiyle bir insanı otelden çıkaracağını ve taşıyabileceğini de düşünmüyorum. Hulk falan mısın abi? Bunlar Yılmaz'ı camdan aşağı at. Bak bu da çok mantıklı. Yani tek başına taşıyamaz. Ben ilk videoda da demiştim. Evet doğru. Bunlar Yılmaz'ı camdan aşağı attı. Camdaki çatlakta belki o an olmuştu. Zaten kızlar ses duyduk demişlerdi. Yılmaz can havliyle cama tutunmaya falan çalıştıysa garibim. Neyse bu adam camdan düşüp yerde yatarken de Ozan poşetle eldivenle aşağı indi. Poşeti Yıl poşetledi Yılmaz'ı, çöpe attı geldi. Şu kanlı bıçağa gelirsek asla bir kulp bulamadım buna. Yılmaz kendini bıçakladı sonra tezgaha bıraktı desem bunu niye yapsın ve Gökhan'ın parmak izi ne alaka? Yılmaz kendini bıçaklayıp nasıl dışarı çıksın zaten kan kaybından ölürdü doğru. Acaba dedim Yılmaz oradan bıçağı aldı cebe attı sonra odada o bıçakla bıçaklandı. Sonra da o bıçak Gökhan'ın odasına mı bırakıldı? Çünkü dikkat ettiysen Ozan ifadesinde Burak'ın titiz olduğunu vurguluyor. Nedense titiz olan bir cinayet işleyince arkasına iz bırakır mı? Belki bu bıçak Yılmaz'ın cebinde falandı. Burak veya Ozan bıçağı aldı sapladı Yılmaz'a sonra ihale üstüne kalmasın diye de Gökhan'ların bıraktı komple gibisinden. Bu çok mantıklı. Belki de Gökhan'ın o bıçakta önceden parmak izi vardı. Kullanmış koymuştur belki. Bıçağı ayrıca hiç bıçaklanmamış da olabilir. Yedinci kattan düşünce ağzından burnundan kan gelir. Ozan da o kanı bıçağa e, bulaştırmıştır. Ozan da zaten eldiven vardı. Parmak izi bıçağa geçmez. Ay bilmiyorum, bir acayip mantıksız sanki bir şeyler oturmuyor. Notada bir kulp bulamadım. Vallahi tehdit edildi. Mecbur kaldım. Ne alaka yani? Biri birini Yılmaz'ı öldürmesi için tehdit edip mecbur bırakmış. Okey ama kim abi, delireceğim. Gerçekten çok zor. Bu kafa çok fazla yorduğumuz ama en mantıklı senaryonun bence bunlar olduğunu düşünüyorum. E, çünkü gerçekten daha mantıklı bir açıklama bulamıyoruz. Dediğimiz gibi e, bence ben de sizle aynı fikirde olarak hala camdan düşme konusunda emin değilim. Çünkü aşağı düşerken birinin görmemesi benim için çok zor bir ihtimal. Dediği gibi e, bu kadar kırık çıkık da başka türlü oluşamaz. Özellikle kalçası kırılmış kısmına çok takılmış. O da benim için önemli bir detay. Sanırım ki aşağı atıldı. Zaten çöp poşetiyle taşıması da bence de zor. Yani aralarında bir tartışma çıktığı kesin Ozan ve Burak'la. Ferdi'de bence bu konuda hiçbir ilgisi yok. Yılmaz da bence zaten daha önceden olan bir olaydan dolayı Gökhan'ın odasından bıçak alıp aşağı indi. O kendini savunmak için ya da bir şey yapmak için almıştı Yılmaz bence. Bir şekilde bıçak Burak'la Ozan eline geçti ve bir şeyler oldu. Daha sonra da E, ihale ona kalsın, Gökhan'ın odasına bıraktılar. Benim için en mantıklı fikir o. Olay çözme kağıdına dönüyorum. Şimdi burada birinci görevimiz şeydi. Gökhan'ın ifadesinde Yılmaz'ın odadan çıktıktan sonra kendisine attığı şifreli mesajı çöz. Çözdüysen çözüme bak. İşte eğer çözdüysek no yedi yüz on beş Ozan ve Burak diyoruz ama no kısmından emin değilim. Çözemediysen birinci ipucu kağıdına bak demişti. Birinci ipucunda da İstanbul'un otuz dört olduğunu öğrenmiştik. Çözdüysen çözüme bakabilirsin diyor. Çözemediysen ikinci ipucu kağıdına bak. Bir ipucu daha alalım mı N ve O için? Ne dersiniz? Ben bir ikinci ipucu tam emin olarak çünkü çözüme gitmek istiyorum. Şimdi ben diğer şeylere bakmadan. Evet, ikinci ipucunu okuyorum. Gönderilen şifreli mesaj içindeki küçük harfleri kişi isimleri ile bağdaştır. Tamam, B ve O. Onu yaptık zaten, doğru. Ee, üçüncü ipucu da var. Ona da bakalım isterseniz. N, no eşittir oda numarası yedi yüz kırk dokuz eksi otuz dört ve kişilerin baş harfleri. Yine haklı çıktınız. N artı O no demekmiş. No. Tamam, doğru bulmuşuz. İpucuna bakmamıza bile gerek yok. Evet, yedi yüz on beş numaralı odada Ozan ve Burak'ın bir şey yaptı artık kesinleşti. İkinci görevime geçiyorum. Yılmaz'ın ne şekilde yaralandığını bul. Bulduysan cevaba bakabilirsin. Biz yani hepimizin çoğunluğumuzun dediği gibi ee, bir arbede esnasında öncelikle kafasının cama çarptığını, daha sonra da aşağı atıldığını düşünüyoruz. Hepimiz sanırım aynı fikirdeyiz. E, yine de bir ipucuna bakmak istiyorum. Dördüncü ipucuyu okuyorum. Şöyle kapatarak. Ozan, Ferdi, Burak ve Yılmaz'ın kaldığı odanın penceresindeki kırık. Tamam kardeşim, evet. Pencerede kafasını çarpmış. Aşağı atıldı mı bilmiyorum. Bir ipucuna daha bakıyorum. Yılmaz'ın kıyafetleri üstündeki Burak'ın parmak izleri. Burak aşağı atmış mı demek bu? Daha fazla ipucuna bakmıyorum. Tamam, yoksa her şeyi anlayacağız. Tamam. Bence eminiz. Bir arbede sırasında Burak ve Ozan bunu aşağı atıyorlar. Birinci görevin cevabı var. Okuyorum hazırsanız. Oda numarası yedi yüz kırk dokuz eksi otuz dört yedi yüz on beş numaralı odada Ozan ve Burak ile. Tamam, anladık bunu. Bunu anladık. İkinci görevin cevabını okuyorum. Bakalım nasıl ölmüş. Gösterilen delillere göre Yılmaz otel odasındaki pencereden aşağıya atıldı. Yine, yine ve yine sizin bulmanız. Hani siz bana adam akıllı açıklıyorsunuz uzun uzun ve ben ona rağmen hala diyorum ki ya bence aşağı atılsa biri görürdü <laughs> falan diyorum ama en mantıklısını tabii ki siz yine buldunuz. Yani zaten bulmasanız şaşardım. Tamam, bulduğumuz her şey doğru. Ee, ama olayın nasıl işlediğini bunu okuyarak öğreneceğim. Olayı çözemediysen sakın açma, olay çözümü diye bir kağıdımız var. Olay çözümünü okuyacağım. Herhalde bizim dediğimiz gibi olur. Çünkü bu kadar şeyi bulduysanız olay çözümünde mantıklı yaptığınızı düşünüyorum. Ben şöyle bir şeyde bulunayım. Kızlarla alakalı. Çünkü kızlar oraya boşuna konmuş olamaz. Kızlarla alakalı bir durumun ortaya çıktığını düşünüyorum erkekler arasında. Çünkü Ayla ve Zeynep vardı hatırlarsanız. Bence biri birinden hoşlanıyordu. Bir aşk cinayeti gibi mi? Biri birini kıskandı, biri biriyle yakınlaştı falan. O tarz bir şey olabilir. Veya Gökhan'la Şimal'le alakalı bir olay. Çünkü olayın Gökhan'a yıkılması da biraz saçma. Ama ya da sadece suçlanacak biri olduğu için Gökhan'a da yıkılmış olabilir. Ben işte tamam şöyle söyleyeyim. Kızlarla alakalı bir durum var. Bunlar arbede yaşanacak. İlk gün zaten tartışmışlar bunun için bence çocuklar. Daha sonra bir şeyler olacağını belki de Yılmaz e, öngördü ve Gökhan'ın odasından bıçağı çaldı. Daha sonra bunların arasında olay oldu ve aşağıya attılar. Daha sonra da e, kanını sürerek aşağıya inip belki de kanını sürüyorlar ve e, kanı da Gökhan'ın, kanlı bıçağı da Gökhan'ın odasına bırakıyorlar. Bence olay bundan ibaret. Hazırsanız olay çözümünü Okuyorum. Bu arada asıl şey birazcık Burak gibi duruyor. Çünkü e, aşağı atan bence Burak. Ozan da hani ben attım sen de git al şeklinde mi oldu bilmiyorum ama kıyafetinde parmak izinin o çıktığı için bence mantıklı. Evet, okuyorum. Bu arada bu olay çözümü burada ama e, katilin itiraf dosyası burada. Yani burada katilin kim olduğunu tam olarak anlayamayacak olabiliriz. Haberiniz olsun. Yaşanan cinayete ve delillere bakılırsa geriye üç şüpheli kaldı. Ozan, Burak ve Ferdi. Ben Ferdi'den şüphelenmiyorum ama kamera kayıtlarına bakıldığında Ayla ve Zeynep olay esnasında otel dışındaydı. Bu yüzden şüphelilik düşürüldü. Doğru. Gökhan ve Şimal'de Yılmaz otelden çıktıktan sonra tekrar görüşmedikleri için şüphelilikleri düşürüldü. Mantıklı, bunları biz de düşündük. Daire da- daraldı. Yaşanan olay dört arkadaşın kaldığı odada yaşandı. Bu kesin bir delil. Odadaki pencere çatlağı Yılmaz'ın üstünü değiştirip Gökhan ve Şimal'in evine gittikten sonra kıyafetlerinde Burak'ın parmak izleri bulunması, çöpteki kan izleri, Yılmaz'ın çöplükte bulunması ve bazı bölgelerindeki kırıklar bunu gösteriyor. Ama Yılmaz'ı kim attı? Ferdi mi, Ozan mı, Burak mı? Yılmaz'ın Gökhan'a attığı şifreli mesajda kişi ismi olarak Ozan ve Burak yazıyordu. Ferdi ise ifadesinde banyoda olduğunu ve dışarıdan bardak kırılması gibi bir ses duyduğunu söyledi. Burada pencere kırılmasından bahsediyordu. Evet, onu duymuş zaten belli ki. Ferdi Yılmaz'ı hiç görmedi çünkü kendisi banyodayken tüm olaylar yaşandı. Şimdi tüm taşlar yerine oturdu. <laughs> Olay şu şekilde gerçekleşti. Yılmaz dışarı çıkmadan önce içki içti. Evet doğru, Gökhan'la Şimal odasında içki içmişti. Kız arkadaşlarını gideceği yere bıraktıktan sonra eve döndü. Doğru. Otele girer girmez odasına çıktı ve burada bu sırada Ferdi banyodaydı. Ozan ve Burak ile tek kaldı. Doğru. Burak ile Yılmaz aralarında ne geçti bilinmez. Fakat evde bir kavga olduğu kesin. Yılmaz ise düşerken pencereye darbe uyguladı ve çatlak oluştu. Hmm, kafasını çarpmamış da düşerken tutunmaya çalıştı sanırım. Biri söylemişti bunu yorumlarda. Daha sonra Ozan temizlik görevlisinden torba ve eldiven istedi. Bilincini kaybetmiş olan Yılmaz'ın yanına, yanına otelin arkasından Otelin arkasında gitti. Yılmaz'ı torbaya koydu ve torbayı da çöpe koydu. Çöp çevresinde kan izleri oluştu. Aldığı eldivenlerden bir tanesini otel çevresindeki kuyuya attı ve geri otele çıktı. Sabah ise kayıp ihbarı yapıldı. Yani katil Burak Ney ve yardımcısı Ozan Bant. Evet, artık bu kesin. Derhal savcılığa nakledip gereken cezayı en kısa sürede alması için işlem başlatın. Aynen. Bakıyoruz. Tamam. Adı ve soyadı Burak Ney. Şu anda İstanbul on yedinci Ağır Ceza Mahkemesi kağıdını E, inceliyorum. E, cinayet gereği düşünüldü. Suçlu Burak neyse neye yedi yüz altmış beş sayılı T C, T C K'nın dört yüz kırk sekizinci maddesine göre ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Suçluya yüz dört yıl beş ay hapis cezası verildi. İnşallah gerçekte de katillere böyle cezalar veriyorlardır yani. Çünkü otel odasından düşen kadınlar için çok fazla bir şey yapıldığı söylemeyecek. Daha doğrusu rezidansın camlarından düşen kadınlar için. Neyse. Ozan Banta yedi yüz altmış beş sayılı T C K'nın dört yüz kırk dokuzuncu maddesine göre müebbet hapis aynı şekilde. Ha, suçluya elli altı yıl altı ay verilmiş. Şeye biraz daha az. Sanırım iten Burak artık. Tebrikler. Tüm olayları birbirine bağlayıp katili buldun ve hak ettiği cezaları hak eden kişilere verdin. Tebrikler. Ozan'la Burak okey ama kimin yaptığını ve neden yaptığını şimdi katilin itiraf dosyasından öğreneceğiz. Bakalım olaylar neymiş ve nasıl olmuş. Burak'ın ittiği ama kesinleşti aşağıya. Aa, kısa.
Burak. Yılmaz ikinci gece Ayla ve Zeynep'e gidecekleri yere bıraktıktan sonra otele geri geldi. Sarhoştu ve durduk yere Ozan ile benim üstüme gelmeye başladı. Ortada hiçbir sebep yokken. Biz tabii ki alttan aldık. Ağzında bir şeyler geveliyordu fakat ne dediğini anlamadık. Daha sonra biraz oturdu, telefonu eline aldı. Sanırım Gökhan'a mesaj attı. Sonra kalem ve kağıt aldı, bir şeyler yazıp cebine koydu. Tekrar ayaklandı ve Ozan'ı tutup pencereye doğru fırlattı. Ne? Bir dakika. Kendi kendine mi yani? Telefonu eline alıyor, Gökhan'a mesaj atıyor. Sonra kalem ve kağıt aldı, bir şeyler yazıp cebine koydu. Tehdit edildim, mecbur kaldım diye. Ne olduğunu anlamadık. Ozan'ın pencereye vurmasıyla Ozan'ı tutup pencereye fırlatıyor. Ne olduğunu anlamadık. Ozan'ın pencereye vurmasıyla o cam çatlağı oluştu. Ben de sen ne yaptığını sanıyorsun deyip Yılmaz'ı itekledim. Orada ortalık kızıştı. Yılmaz Ozan'ı pencereye itmeye çalışırken Ozan aradan kurtuldu ve ben de Yılmaz'ı itekledim. Yılmaz ise pencereden aşağıya düştü. Ee, olay nerede? <laughs> Öncelikle şeyde tutunurken cama vurduğu, camdan şey yaptığı yazıyordu Yılmaz'ın. Burada Ozan'ı vurduğu için bir şey diyeceğim yani hiçbir olay olmadı. Gökhan'a niye mesaj atıyor? O bıçağın açıklaması ne? Bıçak üzerindeki kanın açıklaması ne? Dedektifsen hesabı. Bunlar ama nasıl böyle bırakırsınız? Aa! Bıçağın açıklaması yok. Kızlar niye orada yok? Durduk yere kim kime saldırıyor? O mesajı ona niye atıyor yok? Bu olmadı ya. Bu hikaye olmadı arkadaşlar. Dedektif sen. Olmadı bu hikaye. Bir sürü açık var. Niye kavga ettiler? Bir kulp bulsanıza, bir sebep bulun. Bunlar kendilerini korumak için hiçbir sebep yokmuş gibi bir itiraf mektubu. Normalde katilin itiraf mektuplarında olay böyle gerçekten yazılır. Bu bu yüzden oldu bilmem ne. Aa, olmadı bu ya. Beğenmedim. O kadar biz... Yani olmadı bu. Neyse, sonuç olarak yani ikinci video bile gerek yokmuş çünkü birincisinde her şeyi bulmuşsunuz. Yani ekstradan bir şey çıkmadı bile yani. Yeni bir info. Neyse. Evet, ee, bir katil kim oyunumuzun daha sonuna geldik. Bu arada Instagram'da konuşmuştuk ama oyunu bitirmemi istemeyen çok fazla kişi var. Biliyorum az izleniyor ama e, yine de sizin için çekmeye çalışacağım. Ama biraz daha sıklığını azalttım. İki ayda bir falan yapalım, olur mu? Bence de öyle yapalım. Evet, sizi çok seviyorum canım dedektiflerim. Bir dosyayı daha mükemmel bir şekilde çözdünüz. Sizle gurur duyuyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.